Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammed. Tıbbul kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdan ve şifaiha ve nurul ebsar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şimdi kazay hacetin adabıyla ilgili bahislerdeydik. Şimdi bu genel kazay hacetle ilgili neden İslam bu kadar adab koydu? Bunların hikmetlerini biraz okumuştuk. Şimdi bununla ilgili hükümlere geliyoruz. Bu da kazay hacete temas eden vacipler, haramlar, menduplar ve mekruhlar bölümüdür. Evvelen ma yecibu indel istinca. İstinca sırasında vacip olan şeyler. Yecibul istibra. Birincisi istibra lazım gelir, vaciptir. İstibra nedir? Ve huve ihracu ma bakiye fil mahrej min bevlin ev gaitin hatta yaglibe ala zan ennehu lem yebqa fil mahalli şey'un. İstibra, idrar veya dışkının o mahreçte geride bir şey kalmamasıdır. O geride kalan kısmı defi haceti yaptıktan sonra kalan kısmı da çıkarmak o derece ki kişi zannı galibiyle kanaati gelecek ki artık burada bir şey kalmadı. Yani burada muteber olan o kimsenin zannıdır. Yani zannınca eğer daha bir şey kalmadı derse kafidir. Ve kad i'tade ba'dun nas en yenzile minhu'l bevlu ba'de en yemşi ev yekum ev ye'ti bi hareketin minel harekatil mu'tadeti lehu. Şimdi burada bazı insanlar kendisinden o idrarın çıkması, kalan idrarın çıkması şeyi bu adetleri olmuş. Bazı böyle yürüdükten sonra veya ayakta kalkıyor veyahut da bazı adet olan hareketler yapıyor kendisine göre. Bu hareketlerden sonra o inzal şeyin, bevlin çıkması onda mu'tad olmuş oluyor. فَالَّذ۪ي يُرِيدُ الْاِسْتِنْجَا يَلْزَمْهُ الْاِسْتِبْرَا. Şimdi buna göre istinca murad eden kimse ona istibra lazım gelir. بِحَيْسُ لَا يَجُوزُ لَهُ اَنْ يَتَوَضَّى. Şu haysiyetle ki o la yecuzu lehu en yetavadda ve huve yeşukku fi inqita'i bevlihi. İdrarın kesildiğinde şüphe içindeyken abdest alması caiz olmaz bundan dolayı.
Şimdi şunu biraz bir işleyeyim, bakın yanlış anlamayın. Biraz çünkü görüyorum bazı kimseler içinde bunun yanlış bir şeyi var, uygulaması var. Tuvalete gidiyor, defaceti yaptıktan sonra çıkıyor, dışarıda böyle dolaşıyor. İşte bir de böyle adet söylüyor, 40 adım yürüyeceksin filan diyorlar. Şunu edeceksin, bunu edeceksin, ondan sonra abdest alacaksın. Halbuki öyle abdest aldığında idrarın çıkarsa idrar çamaşırına bulaşıyor. Necis ediyor üstünü. Her ne kadar Hanefi mezhebinde bir miktarı affolmuşsa dahi bu demek değil ki yani affolmuş miktar diye yani sen o şeyi yap. Onun kerahati var. Hele ki diğer mezheplerde izin de verilmiyor. Böyle fukaha genel olarak böyle bir istibra söylemezler. Bu istibra değil. Onlar önce bak temizliyor, yıkıyor, istinca yapıyor. Ondan sonra diyor istibra yapıyorum. Yani çoğu insanda görüyorum önce istinca sonra istibra. Yani temizliyor, ondan sonra istibra yapıyor, sonra abdest alıyor. Halbuki şer'an öyle değildir. Önce istibradır. İstibradan sonra istinca olur. Onu temizler, ondan sonra alır. Yani istibra defi hacet sırasında yapılan bir şeydir. Dışarı çıkıp dolaşarak yapılan bir şey değil. Burada vesvese haddine de ulaşmamak lazım. Burada vesvese etmeyeceksin. <coughs> Şimdi erkeklerde biliyorsunuz bu dediğimiz istibra erkekte vaciptir. Kadın öyle bir sorunu yok. Erkekte özellikle idrarda o idrar kanalında şeyden idrarı yaptıktan sonra bir miktar kanalda kalıyor. Az bir miktar. Bu böyle bir iki şeyden sonra böyle hareket edip ufak böyle bir gevşeme filan şey olduğunda böyle rahatladığında ondan sonra böyle hafif bir miktar gelebilir. İşte bunu tuvalette yapacak. Tamam, dışarıda değil. Nasıl yapar? Tuvalette oturduğu yerde o şey idrar kestikten sonra çamaşırına bulaşmadan kalkar. Ondan sonra böyle bir iki tane sağa sola sallanır. Anlatabildim mi? İşte şey yapar, kanalı sıkıştırır, böyle biraz idrarı çıkarmaya çalışır. O böyle hafif gevşediğinde kalan bir miktar varsa zaten o da çıkar, az bir miktar. Bunu yaptıktan sonra da temizlenir gidersin. Yani zannınca geldi ki başka daha çıkmıyor, kesilmiş. Ondan sonra yaparsın. Sonradan çıkınca böyle bazı özellikle vesveseli insanlarda bu oluyor. Bazıları da böyle dikkat ettikçe vesvese yapıyor zaten. Mesela ufak böyle biraz sürtünse, elbisesine sürtünse veyahut da böyle bir serinlik hissetse sanki şey geldi zannediyor. İdrar geldi zannediyor. Yani bunlara da böyle şey yapmayın.
Vesvese etmeyin. Çıktıktan sonra eğer nem olursa, bak daha sonra yıkadıktan sonra kesildiğine zannetti. Artık kesildi dedi. Çıktı yıkadı. Daha sonra böyle bir nem görse o idrara hükmedilmez. Yıkadığı suyun nemi olduğuna itibar edilir. Ama böyle akıcı bir şey görürse o zaman idrar olur. Anlatabildim mi? Yani bu gibi şeylerde ziyade vesveseye de gitmeyin. Ama vesveseye gitmeyin derken tamamen yani bir adam özellikle erkekle yani idrarını yaptıktan sonra hemen böyle idrarı son şeyi böyle verdikten sonra hemen kalkıp abdest alsın. Bu da olmaz. O kanaati gelecek şeye kesildiği. Bu da kişiden kişiye değişir. Kendi şeyini, tabiatını insan fark eder zaman içinde. Bazı böyle hareket yaparak, bazı şey yaparak. Hani yürümek dediği şey olabilir. Nasıl olabilir? Yani onu idrarına bulaştırmadan bulunduğu yerde böyle adım atıyor gibi. Olduğu yerde ayaklarını hareket ettirerek bunu şey yapar. Yani işi vesvese boyutuna da getirmeyin. Önce istibra yapılır. Ondan sonra istinca. Görüyorum tuvalete giriyor. Bir meşakkatli bir hal. Tuvalete giriyor. Tuvaletten çıkıyor. Ondan sonra 10 dakika 15 dakika dolaşıyor. Bekliyor. Hareket ediyor, zıplıyor. Ondan sonra gidiyor abdest alıyor. Yani din-i İslam kolaydır. Bu kadar zor değil. Yani özellikle böyle pamuk tıkayanları görüyorum, işkence edenleri görüyorum. Ya bunları böyle vesvese haline de getirmeyin. Hani bir insanın hastalığı vardır ayrı bir konu da yani böyle bu kadar dinde haraç ve meşakkat olacak, eziyet olacak bir şey yoktur. Tuvalete gider, Resul-i Ekrem de sahabede öyleydi. Defacetini yapar, çıkar, hemen abdestini alırdı. Şimdi kişi o istibrayı yapmadan yani şek halinde, idrarın kesildiğinde şüphe halindeyken abdest alması caiz olmaz. فَاِنَّهُ اِذَا تَوَضَّى فِي هَذِهِ الْحَالَةِ. Şimdi eğer kişi bu halette abdest alırsa ve nezelet minhu katratu bevlin, bir idrar damlası çıksa lem yenfa vuduhu, abdesti fayda vermez. Abdest olmaz çünkü. Fevacibuhu en yukhrice ma asahu en yekune mevcuden hatta yaglibe ala zanni ennehu lem yebqa fil mahalli şeyun. Bunun görevi, yapması gereken şey, vacip olan, yani orada mevcut olması muhtemel olacak bir şeyi çıkarmaktır. Bakar, ta zannı galibiyle mahalde bir şey kalmadığını zannettiğinde Gider. Bu miktar işte ve haza vacibun bittifak. Bu ittifakla vaciptir. Felem yehtelif fihi ahad. Bunda hiçbir alim muhalefet etmedi. İlla enne ba'dahum, ancak bazıları dedi ki innel istibra la yecibu illa iza galebe ale zanni. Eğer galip zanla, bazıları böyle demiş, galip zanla orada şey kaldığı, idrarın henüz orada kaldığı zannı olursa o zaman vaciptir. Onlar daha kolay tutmuş. Yani galip zan ile bu olursa, idrar kaldığı zannı varsa istibra yapması lazım. Yani galip zanla enne bil mahalli şeyun, yani mahalde bir şey vardır zannı varsa. Diğer ama ekserisi diyorlar şey, yani galip zanla kalmadığını bilirse istibra bitmiş olur. Ve ba'dum kal, bazıları da dedi ennel istibra vacibun hatta yaglibe ala zan ennehu lem yebqa bil mahalli şey. Bazıları dedi ki istibra vaciptir ta onun zannı galibince mahalde bir şey kalmadığını düşünürse. Yani iki görüş var ama neticede şey şu kadar bir istibra lazım geliyor. Gerek bu galip zannıyla istibra yapması lazım, bir şey var diye düşündüyse. Veyahut da bazıları da dedi ki yapar, galip zannıyla kalmadı derse biter. Vel emru fi zalike heyyin, yani bundaki iş kolaydır. Yani bunda iş kolaydır. İstibra budur. Burada kaldık.